President Vladimir Putin has announced that he is going to visit uh, Turkey very soon.
Vladimir Putin Türkiye'yi çok kısa bir süre içerisinde ziyaret edeceğini duyurdu.
Given that Turkey is a member of NATO and that it has managed to maintain uh,
Türkiye'nin bir NATO üyesi olması itibariyle ve aynı zamanda her iki ülkeyle de bu savaş sırasında, bu çatışma sırasında bile ilişkilerini sürdüren bir ülke olarak bu ziyarete nasıl yaklaşacak Türkiye?
Teşekkür ediyorum. Evet, ifade ettiğiniz gibi Sayın e, e, Sayın Putin e, Türkiye'yi e, yakın gelecekte ziyaret e, edecekler. E, bu tabii Türkiye ile Rusya arasında devam eden e, düzenli diyalog ve görüşmelerin bir başka e, tezahürü esas itibariyle. E, Türkiye ve Rusya arasında biliyorsunuz hem birçok alanda e, işbirliği var, başta enerji e, olmak üzere, diğer taraftan sorunlu alanlara ilişkin görüşmelerin gerçekleşmesi gerekiyor. Başta Suriye olmak üzere, e, Kafkaslar olmak üzere, Orta Doğu olmak üzere e, buralardaki e, pozisyonlarımızı sürekli gözden geçirmemiz gerekiyor. E, gerek sorunlara çözüm bulmak için, gerek daha ciddi çatışmaların yayılmasını önlemek için. E, bu açıdan bakıldığında e, yani Rusya ile olan e, düzenli e, diyalogumuzun e, devam etmesine büyük önem veriyoruz. E, gerek bizim düzeyimizde, gerek Cumhurbaşkanlarımız düzeyinde devam eden bir diyalog süreci var. E, bunun bir yansıması olarak e, Sayın Putin Türkiye'yi e, ziyaret edecek. Tabii ki bu ziyaret esnasında e, hem ikili ilişkiler hem bölgesel konular Ukrayna'da dahil olmak üzere e, konuşulacaktır.
Barış Seçkin, Anadolu Ajansı. Sayın Bakanım buradayım. Ee, Sayın Bakan Fidan'a sorum var. Efendim, e, Libya'ya en yakın e, Avrupa ülkesi Malta'da bulunuyoruz. Burada temaslarda bulundunuz. Bu konuda iki sorum olacak. Bir televizyon programında Türkiye-A B ilişkileri, ilişkilerinde karar vermesi gereken tarafın Avrupa olduğunu söylediniz. A B'den beklentileriniz nelerdir? Bunu biraz açar mısınız? Bu Avrupa tarafı Libya ile ilgili bölünmüşlüğe değindiniz. Libya'daki bölünmüşlüğü nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunu nasıl aşabiliriz? Diyalog dediniz. Biraz daha açabilir misiniz? Teşekkürler Sayın Bakanım.
E, çok teşekkür ederim. İki soru da önemli soru. E, A B ile ilgili e, sorunuza cevap verecek olursam, e, yani iki eksende şu anda e, konu e, gündeme alınıyor. Birincisi Türkiye'nin üyelikle ilgili e, tartışmaları. İkincisi e, üyelik dışı yürütülen e, işbirliği alanları neler olabilir? Üyelikle ilgili konu daha önce de siz de söylediniz, ifade ettim. Yani bu bizimle ilgili bir konu değil, Avrupa Birliği'nin şu anda karar vermesi gereken bir konu. iki bin yirmi üç Mayıs seçimlerinden sonra Cumhurbaşkanımız meşru yetkiyi aldıktan sonra iradesini halk adına ortaya koydu. Biz Avrupa Birliği konusundaki hedeflerimize bağlıyız. Burada Türkiye'nin pozisyonu net ama Avrupa Birliği Türkiye'yi kendi içerisine almak istiyor mu, istemiyor mu? Böyle bir siyasi e, denklemi kurabilir mi? O kendilerinin karar vereceği bir husus. Ama biz bu konuyu tabii Avrupa siyasetine baktığımız zaman, partilerin geliştirdikleri argümanlara, siyaset e, <clears throat> kavramlarına baktığımız zaman gittikçe başka medeniyetlerle ve kültürlerle bütünleşme hedefinin e, ben uzaklaştığını görüyoruz. Belki ileride bundan vazgeçerler ama şimdiki e, siyaset dili e, kuşatıcı ve yakınlaşıcı olmaktan ziyade uzaklaştırıcı bir dil. E, yani bu kendi dediğim gibi iç meseleleri. E, ama e, Türkiye olarak biz Avrupa Birliği kurumları ile olan ilişkimizi devam ettirmek istiyoruz. E, özellikle e, yani Gümrük Birliği ile ilgili e, güncelleme çalışmalarının yapılması, e, vize e, kolaylığı ve serbestliği ile ilgili çalışmaların tamamlanması yönündeki çalışmalarımıza devam edeceğiz. Avrupa Birliği kurumları dışında Avrupa Birliği ülkeleriyle zaten ikili ilişkilerimiz e, devam ediyor. E, onları daha da e, ilerletme peşindeyiz. E, biliyorsunuz Almanya en büyük ticari ortağımız. E, onun dışında Fransa, İtalya, İspanya gibi başlıca A B ülkeleriyle e, çok yoğun e, ilişkilerimiz, başta ticari ilişkiler olmak üzere devam ediyor. Yani bu ilişkileri ilerletmeye devam edeceğiz. E, Malta, e, Avrupa Birliği ülkesi, fevkalade iyi ilişkilerimiz var. E, yani buradaki e, politikamız e, bu şekilde. E, diğer taraftan Libya ile alakalı <clears throat> Libya konusunda e, yarın e, buradan Libya'ya gidiyorum. E, Libya'ya gittiğimde de e, Trablus'ta Milli Birlik Hükümeti Başbakanı'yla e, ve e, Yüksek Devlet Konseyi heyetiyle, Devlet Başkanlığı'yla hep bir araya gelişlerimiz olacak. E, bu toplantılarımız esnasında da zaten e, Türkiye'nin e, son yıllarda ortaya koyduğu yapıcı e, politikayı tekrar ifade edeceğim, desteğimizi ileteceğiz. Bizim oradaki önceliklerimiz neler? Ee, az önce konuşmamda da ifade ettim. Yani Libya'da biz herhangi bir çatışmanın tekrar Doğu ve Batı arasında veya Güney'in de dahil olduğu bir şekilde başlamasını istemiyoruz. Libya'nın e, sorunlarını e, diyalogla e, çözmesini istiyoruz. E, Doğu ve Batı arasındaki şu andaki mevcut cari bölünmüşlüğün kalıcı hale gelmesini de görmek istemiyoruz. E, belli bir süreç içerisinde ve diyalog e, yoluyla bu bölünmüşlüğün bütün tarafların razı olacağı şekilde barışçıl bir yönle ve yöntemle çözülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu yöndeki çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle Doğu tarafıyla da biliyorsunuz Türkiye'nin ilişkileri giderek ilerliyor. Bu noktada Oradaki aktörlerle de e, çalışmalarımız devam ediyor. E, Bingazi'deki başkonsolosluğumuzu tekrar açma kararı aldık. Onu yakın zamanda açacağız. Şirketlerimiz tekrar e, çalışmaya e, başladı. E, diğer taraftan e, gerek Mısır'la gerek Birleşik Arap Emirlikleri ile de ve diğer e, bölgesel e, dostlarımızla da e, Libya meselesinde yapıcı rol oynama konusundaki çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. E, şimdilik bu konuda söyleyeceklerim bu kadar.
Il-Wara nofsinhar it-tajjeb, Eman Portelli għal One News, mistoqsija għalik, Ministru Borg. Kemm it-Turkija hija ta' sieħeb importanti anka fil-pożizzjoni li għandha Malta bħalissa fil-preżenza tal-Maltija tal-O S C E u anka dan kif semmejt inti, it-Turkija wkoll tagħmilha ta' medjatur ukoll fil-gwerra bejn Russja u l-Ukrajna anka minħabba il-Grain Initiative.
Türkiye'nin bir arabulucu olarak hareket ettiğinden bahsettiniz Rusya-Ukrayna Savaşı'nda.
Grazzi.
Aynı zamanda tahıl anlaşması ile ilgili olarak pozisyonu e, nedir? E, tekrar etmek istemiyorum sözlerimi, ancak şunu ifade etmek istiyorum. E, Sayın Bakan'la yapmış olduğum görüşmeden sonra ifade ettiğim görüşmelerde bu e, aşamada pozisyonların korunmasının ne kadar önemli olduğundan bahsettik. Tabii ki ilkelerimiz uyarınca bu pozisyonları koruyacağız. Ancak diplomasi, diyalog aracılığıyla Gazze'deki savaşın sona erdirilmesini istiyoruz. Ve bu anlamda masumların hayatını kaybetmesini istemiyoruz. Buna dur demek istiyoruz ve e, adil kararlar alınmasını istiyoruz ve Ukrayna çerçevesinde de e, toprak bütünlüğünün, egemenliğinin e, tanınmasını e, önemli olduğunu düşünüyoruz. AGİT ile ilgili olarak şunu söyleyebilirim. Türkiye gerçekten son derece önemli bir oyuncu. Farklı açılardan önemli bir ülke. Sadece Avrupa topraklarından bahsetmiyoruz burada. elli yedi ülkenin toprağından bahsediyoruz ve burada bir dizi ülke var. Orta Asya, Orta Asya'nın komşuları, Türkiye yakınında. Tabii ki bütün bu aktörlerle Türkiye'nin çok özel ilişkileri var.